Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. İkinci sınıf Türkçe. Çocuklar, bu haftaki konumuz olayları oluş sırasına göre anlatma veya oluş sırasına göre sıralama. Evet, olayları ya da durumları anlatırken oluş sırasına göre anlatmamız gerekir. Peki neden oluş sırasına göre anlatmamız gerekir? Çünkü olayları oluş sırasına göre anlatmak olayları daha doğru anlamamızı sağlar. Evet, o zaman neden olayları oluş sırasına göre anlatmamız gerekiyor? Çünkü olayları oluş sırasına göre anlatırsak bu doğru bir anlatım olur ve karşımızdakiler de anlattığımız olayı daha doğru şekilde anlamış olurlar. Çocuklar, olayları oluş sırasına göre anlatırken bazı ifadeler kullanırız. Nedir bu ifadeler? Önce, sonra, daha sonra, sonunda, en sonunda gibi veya buna ilk önce de ekleyebiliriz çocuklar. Bu tür ifadeleri ne yapabiliriz? Evet, anlattığımız olayı sıralarken anlamı daha da kuvvetlendirmek için bu ifadeleri kullanabiliriz. Olayları anlatırken veya yazarken bu ifadeleri bir kez kullanmaya dikkat etmeliyiz çocuklar. Evet, ne yapacağız? Bu ifadeleri kullanırken bir kez kullanacağız. Şimdi bununla ilgili bir örnek yapalım sizinle. Evet, nokta nokta merdivenlerden tırmanıp yukarı çıktı. Evet, ne diyeceğiz buraya? Önce merdivenlerden tırmanıp yukarı çıktı. Bir süre etrafı seyretti. Sonra çantasından kalem ve defterini çıkarıp bir şeyler yazmaya başladı. Daha sonra merakımdan yanına gidip ne yazdığını okumak istedim. Evet, sonunda yazmayı bitirmişti. En sonunda yazdığı defteri bana uzatıp okumamı istedi. Şimdi bakın, bu sözcükleri eklediğimiz zaman anlamı güçlendirmiş oluyoruz ve anlamı bu oluşturduğumuz metni daha anlaşılır bir şekilde ifade etmiş oluyoruz çocuklar. Evet, devam edelim. Şimdi bize e, karışık olarak cümleler verilmiş. Şimdi önce, sonra, daha sonra, en sonunda gibi sözcükleri kullanarak bunları ne yapalım? Bir metne dönüştürelim. Önce şimdi öğretmen masasına oturdu. Zil çalınca öğretmen sınıfa girdi. Günaydın çocuklar dedi. Sınıf defterinden yoklama yaptı. Çocuklar, önce zil çalınca öğretmen sınıfa girdi. Zil çalınca Öğretmen sınıfa girdi. Sonra, şimdi bakın, zil çalınca öğretmen sınıfa girdi. Sonra ne olmuş çocuklar? Öğretmen masasına oturdum olur. Günaydın çocuklar dedim olur. Evet, sonra günaydın çocuklar dedi. Sonra daha sonra öğretmen masasına oturdu. Öğretmen masasına oturdu. En sonunda sınıf defterinden yoklama yaptı. Sınıf defterinden yoklama yaptı. Evet, bu şekilde ne yapmış olduk? Bize verilen cümlelerle anlamlı bir, evet, metin oluşturduk. Veya şöyle de ifade edebiliriz çocuklar. Bize verilen, evet, olayları sıralamış olduk. Şimdi bir örneğimiz daha var. Onu da yapalım. Evet, kalemini ve defterini çıkardı. Kitaptaki şiiri defterine yazdı. Yazdığı şiiri süsledi. Şiiri panoya astı. Bakın, önce ne yaptı? Kalemini ve defterini çıkarttı. Sonra kitaptaki şiiri defterine yazdı. Kitaptaki şiiri defterine yazdı. Sonra çocuklar yazdığı şiiri daha sonra yazdığı şiiri süsledi. Yazdığı şiiri süsledi. Ve en sonunda da ne yaptı çocuklar? Şiiri panoya astı. Şu an ne yapmış olduk çocuklar? Bakın. Bize verilen örnekleri önce, sonra, daha sonra ve en sonunda sözcüklerini kullanarak, yani bunları kullanarak anlamı daha da güçlendiriyoruz. Olayları oluş sırasına göre sıralayıp metinler oluşturduk. Devam edelim çocuklar. Şimdi de aşağıda verilen görselleri oluş sırasına göre numara, numaralandıralım çocuklar. Yine olayların oluş sırasına dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi bunu hem de hikayeleştirebiliriz değil mi? Mesela çocuk önce ne yapıyor çocuklar? Yataktan kalkıyor değil mi? O zaman buraya ne diyeceğiz? Birinci, çocuğun yataktan kalkması. Yataktan kalktıktan sonra ne yapar çocuklar? Bakın.
Gidip ne yapıyor? Elini yüzünü yıkıyor. Peki sonra bakın kahvaltısını yapıyor değil mi çocuklar? Kahvaltısını yaptıktan sonra okula gitmek için ne yapıyor? Evet, çantasını hazırlıyor. Çantasını hazırladıktan sonra bakın okul yolunda ne yapıyor çocuklar? Okula gidiyor. Ve okulda ne yapıyorlar çocuklar? Ders işliyorlar. Şimdi ne yapmış olduk? Bize görselde verilenlere bakarak bunları oluş sırasına göre sıralamış olduk çocuklar. Devam edelim. Bu defa yine karışık olarak verilen olayları oluş sırasına göre sıralayacağız. Şimdi arkadaşlarımla beraber bahçede buluştuk. Futbol oynamaya başladık. Berke evden gidip topunu aldı. Hiçbirimizin yanında top yoktu. Şimdi bunları sıralarsak çocuklar, bir numaraya hangisini yazmamız gerekir? İlk önce evet, arkadaşlarımla bahçede buluştuk. Şimdi bahçede buluştuklar bir numara oluyor çocuklar. Sonra hiçbirimizin yanında top yoktu değil mi? Hiçbirimizin yanında top yoktu. Peki futbol oynamaya başladık diyebilir miyiz? Hayır. Berke evden gidip ne yaptı? Topunu aldı. üç numara. Ve ondan sonra ne olur çocuklar? Futbol oynamaya başladık. Bu da dört numara olur. Şimdi önce arkadaşlarımla bahçede buluştuk. Sonra hiçbirimizin yanında top yoktu. Daha sonra Berke evden gidip topunu aldı. En sonunda futbol oynamaya başladık. Bakın ne yapmış olduk? Bize verilen cümleleri, olayları oluş sırasına göre sıralamış olduk. Bir örneğimiz daha var. Bunu da beraber yapalım çocuklar. Babam elinde paketlerle içeri girdi. Kapının zili çaldı. Annem kapıyı açtı. Kardeşim ve kardeşim ve ben babama sarıldık. Şimdi önce ne olur çocuklar? Kapının zili çaldı. Sonra annem kapıyı açtı. Daha sonra babam elindeki paketlerle içeri girdi. Ve en sonunda kardeşim ve ben babama sarıldık olur. Evet çocuklar, ne yapmış olduk şimdi de? Verilen olayları oluş sırasına göre pekiştirmeli sözcükleri de kullanarak, yani bu olayı anlatımını kuvvetlendiren sözcükleri de kullanarak sıralamış olduk. Evet çocuklar, bu haftaki konumuz olayları oluş sırasına göre sıralamaydı veya anlatmaydı. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.